Peki nedir vatan? Vatan dündür, bugündür, yarındır. Nedir vatan? Gözyaşıdır, umuttur, sevinçtir. Nedir vatan? Şehitlerimizin kanı, gazilerimizin en derin sızısıdır vatan. Nedir vatan? Vatan hürriyettir, emanettir, namustur, şereftir. Vatan hepimizin eli gözü kulağıdır. Kişinin ayrılmaz parçasıdır. Kimi vatan için nefes alır, kimi de vatan için canını verir. Malazgirt'te yurt edinmek için, İstanbul'da cihana hakim olmak için, Çanakkale'de geçit vermemek için, Sakarya'da bu vatan bizim diyebilmek için. Bir karış dahi olsa toprağımıza göz dikenlere haddini bildirmek için, Beştepe'de demokrasi için kimi nefesini, kimi ailesini, kimi de bedeninin bir parçasını verdi. Yürüyerek geldiğin cepheden omuzlarda çıkıyorsun. Düşüncesi bile ürkütüyor insanı. Ya da düşman almış vatanı, esirsin. Kıymeti kaldı mı kolun, bacağın? Vatan sağ olsun. Vatan Çanakkale. Vatan İstanbul. Vatan Ankara. Üstad da dizelerinde şöyle sesleniyor. Yol onun, varlık onun. Gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün. Ayağa kalk Sakarya. Sakar, Sakarya Meydan Muharebesi dünya tarihinin en kanlı savaşı. Sakarya bir destan. Sakarya Meydan Muharebesi'nde on sekiz bin dokuz yüz elli beş gazimiz vardı. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanılmasıyla Mustafa Kemal Paşa'ya Gazi unvanı verildi. on dokuz Eylül gününü iki bin üç yılından beri Gaziler Günü olarak anıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın ardından bu milletin iradesi karşısında düşmanlar yurdumuza göz diker. Fakat nerede bir mazlum olsa milletimiz ve ordumuz görev başındadır. Kore'de Soğuk Savaş sonrasında sıcak çatışmalar baş gösterdi. Kuzey ve Güney. Türkiye bir tugayla destek verdi Güney Kore'ye. Kore gazilerimiz oldu burada da. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Türklerinin zulme uğraması sonucu Türkiye barış ve huzuru sağlamak için harekat kararı aldı. Rum darbesinin ardından Kıbrıs çıkarması yapıldı. Bu çıkarma Kıbrıs Türklerinin umudu oldu. bin iki yüz yaralı otuz dokuz bin gazimiz vardı burada da. Ülkemiz, vatanımız bölünmez bir bütündür. Bu her zaman öyle kalacaktır. Terör örgütleri eylemlerinde sivil, polis, asker, kadın, çocuk ayrımı gözetmeden tek dertleri devletimize zarar vermektir. Vatan sağ olsun. on beş Temmuz O hainlerin yürekleri kadar karanlık bir geceydi. Vatan aşkıyla yanan yiğitlerin yürekleri o gece aydınlattı bütün memleketi. Bir ihtilal gecesi meydanlara yürüdük. Gökyüzü alev alev yağınca üstümüzden tekbirle çoğalıp sonsuz yâre yürüdük. Yürüdük salah vakti karadan ve denizden, karanlığın kalbine aşikare yürüdük. Zalimlere dur diyen isyanımız bir bizim. Ya Allah nidasıyla devirdik tiranları. Devlere mezar olan destanımız bir bizim. iki yüz elli iki şehit, iki bin yedi yüz kırk gazi. Kimi yardan geçti, kimi serden. Kur'an'la yoğrulmuş ülkemde analar aslan yürekli yiğitler doğuruyorsa, dünya senin gözünde küçülmüş ve Allah rızası en büyük ideal haline gelmişse, unutma ki sen büyük bir milletin devamısın. Faziletlerle dolu bir medeniyetin takipçisi, şan ve şerefle dolu bir mazinin bugünkü temsilcisi olduğunu şuuruyla yoğrulmalısın. Gözümüz, elimiz, kolumuz değil, vatan lazım bize. Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun, vatan sağ olsun.